Rus hükümeti Osmanlı Devleti'ne bir nota verdi. Berlin Antlaşması'nda geçen 6 vilayeti Ermeni toprağı olarak tanıdığını belirtti.
Nerelermiş o vilayetler? Erzurum, Van, Atam Alparslan'ın 9 asır önce Malazgirt zaferiyle aldığı topraklar mı Ermeni vilayetiymiş? Efendi, efendi, Atam Alparslan Malazgirt sahrasına kefenini giyip çıktı. Şimdi siz bize kefen biçmek istersiniz. Biliniz ki kefenimiz hala üzerimizde. Atam Alparslan'dan geri duracak değiliz. 9 asır önce Türk yurdu olan o toprakları, o toprakların altına girmeden vermeyiz. Bizi toprağa gömmek isteyenler toprak olmayı göze almış mıdır da gelip bunları bize söylersiniz?